İzmir'de büyük bir kararlılıkla yürüttüğümüz tarım stratejisi iyi, temiz ve adil gıda üretiminin tek yolunun doğru tarımsal planlama olduğunu ispat etti. Burada gördüğünüz Türkiye'nin ilk çoban haritası. Bu çalışmayı bir yıl önce açılışını yaptığımız İzmir Tarımı Geliştirme Merkezi'nde hazırladık. Uzman ekiplerimizin karış karış gezerek 4658 çobanın ürettiği sütleri piyasa değerinin yaklaşık iki katı bedelle satın almaya başladık. İzmir'de üretilen küçükbaş sütünün onda birine talip olmamıza rağmen tamamının fiyatını regüle ettik. Koyun Keçi Yetiştiricileri Birlikleri İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği rakamı taban fiyatı olarak açıkladı. Bu sayede kuraklık ve yoksullukla mücadelede çok önemli bir yeri olan küçükbaş sütünü İzmir ekonomisine kazandırdık.